Selamünaleyküm arkadaşlar, Metin 2'nin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. 4 adet gümüş okeyimiz var. Bu 4 taneden bir tane ölümcül gücün yüzünü çıkarsak Razador'a gideceğim direkt. Bir yandan da hesabımız kasılmaya devam ediyor. Bu hesap 82 oldu. Evet, şurada bir pet maması görüyorum. Hemen alalım onu. Almamız lazım. Bu 90 level olunca ne yapacağım? Benim Ninja'nın petini, Razador petini ona aktaracağım. Hem kasmış oluruz. Daha sonra tekrardan Ninja'ma geri aktarabilirim. Şimdi gümüş okeyleri bir açalım. Hadi bir ölümcül gücün yüzünü versen çok iyi olur. Hız iksiri. Son 2 adet Yang ve son olarak da Thor Draconus değerli. Bak bundan antika yakut alabiliriz. Altınları da açalım. Bir tane açtık. Bir değerli daha. Aa, bu kim? Arkadaşım biri bizi kesti maalesef. Neyse. Şu an elimde 2 tane Core Draconus değerli var. 2 adet de altın kaldı. Bari bundan yüzük çıkarsak çok iyi olur. Ne ayüzüt mü çıktı? Çöp. Sonuncudan yabani pet kitabı gene çöp. O zaman buradan bir antika yakut alırsak oradan bir 5-10 gelse çok iyi olur. Antika ejderha yakutu çok iyi. Bir de açtık ender elmas. Yakutumuz çok iyi oldu ya. Bakalım şey çıkabilir mi? Bir antika daha atabilme şansımız var. Deneyelim. Evet, hiç yakmadan üste atarsak antika çıkarabiliriz arkadaşlar. Hemen arındırma dedik. Bu arada iki tane de kor var. Şunları da açalım da belki şuradan işlememiş yakut alırız. Almadık maalesef. Neyse üste atalım şimdi. Umarım hiç yakmayız ya. Birinci salladım. Geçti. Çok iyi. İkinci sallayalım. Geçti ve 10 won geliyor mu? Aga be, tüh. Olmadı. Ya ne güzel 5 won 10'dan 5 won 10'dan 10 won gelecekti ya. Neyse. Elma bakalım. Bak elmastan çıkabilir. O zaman bir antika elmastan verirsen çok iyi olur. Birinci salladım. Yandı. Ya bak ya. Antika atarken niye yakıyorsun ya? Hadi şuradan bari 1-2 10 gelsin. Abi bu nedir ya? Evet arkadaşlar, Razador'a geldim. Şöyle size bir hasarımı falan göstereyim. Yüzük falan yok. Çıkaramadım. Her seferinde bayağı bir masraf gidiyor. O yüzden ben de uğraşmak istemedim. Yerde 6.5 falan görüyoruz kritikli. Bir de bineğe binelim. Binekte de bir 7 8K'ya falan görüyoruz. Rahat bir şekilde kesiyoruz yani, zorlanmıyoruz. Evet, Razor'u kestik arkadaşlar. Bir bakalım kaç tane sandık attı. Toplamda da 9 adet sandık aldık. Çok iyi. Evet arkadaşlar, 10 tane gümüş okey çekelim. Bir 10 bir 10'dan 3M 250K'dan atmış. Bunu alıyorum. Aldım. Şimdi Nemere'ye gireceğim. O yüzden çıkarmam lazım yüzüğü. İnşallah bu sefer çıkarabiliriz ya. Hadi kuşak çıktı. Hadi bir yüzük vereceğim alt tarafı ya. Abi bu ne ya, vallahi billahi. Çıkan okey setinde oynadım. Bundan da gümüş aldık. Çıkarsa bundan çıkar. Çıkmazsa zaten başka alamıyorum. Hop, bundan da <laughs> soylu çıktı ya. İki tane ender elmas mı? Bakalım elmasta başka ender var mı? Evet. Bu sefer antika elmas geliyor muydu? Ulan bununla yakarsan vallahi harbiden söverim ya. Bak bunu geçirmen lazım. Bize para lazım. Hadi ver şuradan birkaç onu ya. Yemin ediyorum bu ninja cenabet ya. Bari şurada biriken kuşaklar da üste atayım da envanterde yer kaplamasın. Hadi bakalım şöyle serice atalım. Bir de bir yaptık. Bir tane 5 emiş. Şuradan da bir 10 emiş ver. Evet, 10 emiş de aldık. Evet arkadaşlar, bir tane altın okey ayarladım. Bir arkadaşıma bir bendeki büyülü metali sattım. Bir tane de altın okey hediye etti sağ olsun. Umarım Bundan <laughs> yüzüğü çıkarabiliriz. Bak kaç dakikadır çıkaramıyorum. Sabahtan beri ona uğraşıyorum. Hadi ya çıkarsam bari bundan çık. Açtım. Kordrakonus değerli. Evet, bundan o zaman bir antika yakut. <laughs> Çok iyi antika yakut aldık. Evet, ikinci antika yakutumuz geldi. Bunu da pazar hesabımıza bir aktaralım. Biraz zor kesmişik. Bunları da aktaralım madem. Böyle pazar hesabımızdan aldık. Hemen göstereyim. İkinci antika yakutu aldık. Baya bir zarardaydım. Şimdi buradan temiz bir 11 won geldi. Yani zararın bir kısmını kurtarmış oldum. Yani video dışı açtıklarımı saymıyorum size. Bize ne yapalım? Balık sandığı alalım. Kahramanlık çıkaralım. Yüzük çıkaramıyoruz. Bugün şansımız yok. Böyle köye geldim. Ver buradan bir kahramanlık madalyası. Evet, pelerin verme. Kahramanlık madalyası ver. Hadi bir kahramanlık madalyası. Abi gerçekten hesabım bugün şans yok. Gerçekten yok. Yüzüksüz keser miyim onu da bilmiyorum. Evet arkadaşlar, kahramanlık madalyasını çıkardım Ninja'dan. Nemere'ye geldim. Metin katındayım şamandan. Şimdi şamanla Metin'i keseceğiz. Böyle kendimizi bir kutsayalım. Birkaç itemlerimi falan aktardım şamana. Şimdi dönüşmemiz lazım. Dönüşmeden önce şuradan kritik delici şebnemlerin hepsini bir basalım. Bayağı etkili oluyor. Şimdi dönüşelim arkadaşlar. Seri bir şekilde vuralım. Kaç K vuruyoruz? 16K'yı görüyoruz. Çok güzel. Evet, Metin'i kırmaya başardık. Şimdi üst kata çıkacağız. Evet arkadaşlar, Nemere'ye geldim. Şuraya bir çekelim Nemere'yi. Bakalım inşallah seri bir şekilde keseriz. Gel lan buraya, nereye gidiyor? 7K'lar falan görüyoruz. Şimdi şuraya yönkleri bir hazırlayalım. Yönksüz yapamayız çünkü kesemeyebiliriz. Tabi şuraya bir zehirli bulutumuzu koyalım da zehir vereceğiz çünkü. Birazdan yönkleri asılmaya başlayacağız. Dur oğlum, fazla vurma. Zaten az bir vaktimiz kaldı. Vur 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 vur. Şuraya bir yaşamını da koyalım da ne olur ne olmaz. Kendimizi bir kutsayalım da lan şaman niye kesiyorsunuz ya? İpneler. Hemen bir kendimizi kutsayalım. Hadi öyle artık. Canı az da insin de şey yapalım. Birazcık mühür katında çok oyalandım ya. İnşallah süremiz yeter ya. Yani tutmayı verdi yani. Sürekli yanlış yanlış deyip durdu. Şuradan bir zehir verelim. Doğru mühürü bulamadım. Orada çok uğraştım. Evet, zehir yemedi. Canı yükseldi. Bir daha zehirli bulut atalım. Hadi kuzum öl artık. Herhalde zehir yedi ya. Yok, yememiş. Burada bir yaşam basacağız. Şu şebnemleri tazeleyelim. Olmadı marka basayım bir tane ya. Hadi öyle artık. Yuh.
Hadi ya, ölüyor ya. Acil şaman desteğe ihtiyacımız var. Bir yaşamda bastım. Şuradan bir kritik alalım. Saat geç oldu. Arkadaşım uyudu. Yoksa arkadaşımla yaşam basmadan keserdik de. Evet, bu sefer ölmesi lazım. Son tur artık. Hadi. Artık öldü. Senin işin bitti. Lan niye yükseldin? Evet, bu son tur arkadaşlar o zaman. Zehirli kaskım olsaydı zehirli bulut P olmadığından direkt zehir veremiyorum. O yüzden şu an biz bunu zehirsiz kestik farkındaysanız. Bu sefer ölmesi lazım. Ve sonunda öldü. Tamam. Evet, Nemere'den de 8 sandık almışız. Bunları da pazar hesabımıza koyalım. Evet arkadaşlar, şuradan da bir altın okeyimizi bir alalım. 410 puanla bitir dedik. Bir altın. Şimdi bir set daha var. Onu da oynayalım. Bunu bedenselimize bir yüzük çıkarmaya çalışalım. Evet, bu seferki olmadı. Bronz aldık ama bir tane elimizde altın var. Bundan yüzük çıkarsak var ya çok iyi olur. Açtım. Abi bu nedir ya? Yan kaldık. Cidden altından yak mı aldık ya? <laughs> Neyse. Bu arada hesap 83 level oldu. Potlarını falan tazelemem lazım. Şimdi birazdan bir daha çıkaracağım. Kastım sandıklardan 2 Razador 2 Nemere açalım. Tabi açmadan önce bir biyolog verip gelelim. Bu hesabın biyoloğu buz topunda, envanterinde yokmuş. Gittim aldım geldim depoda. Bir de dünden kalma balık sandıkları var. Onları da aktardım. Buz topunu bir verelim. Evet, 13 tane sonra buz topu da bitiyor. Şimdi gelelim sandık açmaya. Şuradan Nemere'den başlayalım. Böyle sericen açalım. Bir şey çıkmadı. Şimdi bir de Razor aynı şekilde açalım. Seri bir şekilde. O tecrübe yüzüğü çıkardık. Lazım. Sıra tekrar Nemere. Sericen açtık. Çok iyi ışınlanma yüzüğü aldık ya bak. Bu benim işime yarar. Bir de havalı çelik yay gelmiş. 5 ortalama. Neyse PT ederiz. Biraz zor daha açalım. Tecrübe yüzüğü aldık. Tamam. Şimdi balık sandıklarından da bir kahramanlık madalyası alırsak. Şimdi direkt sürgüne çıkacağım potları aldıktan sonra. Hadi bir kahramanlık madalyası ver. Zen fasulye. Hadi kahramanlık madalyası arttırma çıktı. Kahramanlık çıkmadı ya. Şöyle birazcık daha balık sandığı aldım. Bu sefer çıkartabiliriz inşallah. Şöyle sericen açalım. Pazar yerinde çok donuyordu. Depocunun yanına geldim. Umarım bize şans getirir. Tekrar açmaya devam edelim. Hadi ya, alt tarafa bir kahramanlık madalyası vereceksin. Vallahi habire bizi zarara sokuyor bu sandıklar ya. Yok, çıkmadı maalesef. Efsun nesnesi de 3 olmuş, güzel. <laughs> Arkadaşlar bak bu sefer tekte çıkardım bak. Geldim ticaret alanına, bak göstereyim. Bak şurası az önce köydeydim. Benim ninja ile ticaret yaptım.
Şuradan şunları aktardım. Ondan sonra buraya geldim. Tek tek kahramanlık madalyasını çıkardım. Tamam, bu iyi oldu. Bir de ben ne yapacaktım? Şu arttırmayı da kolye at verelim gitsin ya. Geçti, 3 efsun oldu. Evet arkadaşlar, bir arkadaşımıza arttırma varmış. Şöyle kendisine verelim. Umarım tekte geçer ya. Tekte de geçerse iyi olur. Hemen şey yaparız. 5 efsun yapıp küre var zaten bize. Arkadaşımızın yan hesabına veriyoruz. Ondaymış. 5 efsun yapıp şey yapacağız. Direkt eyvallah, teşekkür ederim. Bir tane efsun değişimi açacağız. Küre vardı. Neredeydi ya? Hah, gördüm. Şurada küreyi de atalım. Oo, 5. efsunda 2 kant yank geldi. Bunun var ya bir tane değişme hakkı var. Başka da atmam zaten. Çünkü gerek yok. HP ve hatta CP absorbe gelirse çok iyi olur. Birinci salladım. CP absorbe istedim. CP üretimi geldi ya. Ya vallahi atmak da istemiyorum. Bu efsunları Zodiac yaya <laughs> ayırmıştım. Na level sandıkların çıkanlarını da kullanacağım. Neyse ya, boş ver ya, gerek yok zaten. Dursun. Evet arkadaşlar, ışınlama yüzüğünün çıkmasına hani niye sevindim diye soranlarınız olabilir. Sürgünün giriş katına geldim. Bende hiç yüzük yoktu. O çıktı. Onun sayesinde böyle tıklayacağım. Bak direkt sürgün ikinci katına ışınlanıvereceğim. Böyle ikinci katına gelmiş oldum. O kadar yolu gitmemiş oldum yani. Buradan da direkt atla beraber Manu'yla daha doğrusu kasacağım yere doğru gideceğim. Bu videoda burada bitirelim arkadaşlar. Sadece abone olarak destek olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.